Arkadaşlar merhaba. Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede gövdeden türemiş eylem köklü bir sözcük vardır. Gövdeden türemiş demek en az iki yapım eki almış demek. Kökü de ne olacak? Eylem olacak. Sözcüğümüz şurada yetenekli. Çözelim. Sözcüğümüzün kökü yetmek, gücü yetmek. Yetenek, gücü yetme durumu, kabiliyeti olma durumu. Yetenekli, kabiliyeti olan kişi. Burası fiil kökü. Şurası fiilden isim yapım eki, yetmekten yetenek. Yetenekli de isimden isim yapım eki. Şimdi en az iki yapım eki aldı mı? Aldı. Gövdeden türedi. Kökü eylem mi? Fiil mi? Fiil. Dolayısıyla A'da söylenen doğru oldu. İkinci cümlede fiil köklü bir sözcük üçüncü çokluk şahıs iyelik eki almıştır. Sözcüğümüz şurada. Çağrılarına. Çözelim. Sözcüğümün kökü çağırmak. Çağırmaktan çağrı. Çağrıları onların çağrıları. Nereden anladım? Bakın kimin çağrıları? Eleştirmenlerin, yani onların. Dolayısıyla ları leri eki üçüncü çokluk şahıs iyelik eki. Arkadaşlar buradaki A da yönelme hali. Çağırmak fiil kökü, çağrı fiilden isim yapım eki. Burası üçüncü çokluk şahıs iyelik eki ve E de yönelme hali, yani B seçeneğinde söylenen de doğru oldu. Üçüncü cümlede fiilden fiil ve fiilden isim yapım eklerini almış bir sözcük vardır diyor. Arkadaşlar sözcüğümüz şurada üretici. Sözcüğümüzün kökü üremek, çoğalmak. Üretmek, çoğaltmak. Üretici, çoğaltan kişi arkadaşlar. Üremek fiil kökü, üretmek fiilden fiil yapım eki. Üretici şimdi ne oldu? Fiilden isim yapım eki. Dolayısıyla C seçeneğimiz de doğru oldu. Dördüncü cümledeki adayan sözcüğü fiil kökünden türemiş bir sıfattır. Bakalım. Kendisini edebiyata adayan bazı yetenekler. Arkadaşlar adayan sözcüğünün kökü adamak değil ki. Adamak addan gelir. Yani adamak olarak almayacağız bunun kökünü. Ad olarak alacağız. Birinin adına adadığınız için adı adamak olmuş. Addan adamak, y yardımcı ünsüz, an en sıfat fiil eki. Şimdi ad ne oldu? Ad isim kökü oldu. Adamak isimden fiil yapım eki, an en sıfat fiil eki, yani fiilden isim yapım eki. E burada ne diyor? Arkadaşlar fiil kökünden türemiştir diyor. Hayır efendim, isim kökünden türemiş. Cevabımız D seçeneği oldu. E'ye bakayım. Beşinci cümledeki anılarını sözcüğü iyelik ve hal eki almış eylem köklü bir sözcüktür. Anılarını kitaplaştıran diyor. Bakın arkadaşlar. Anmak fiil. Anmaktan anı, anıları onların anıları, n ve ı belirtme hali arkadaşlar. Anmak fiil kökü, anı fiilden isim yapım eki, anıları onların anıları, yani bilim insanlarının anıları. Burası üçüncü çokluk iyelik eki ve buradaki ı da belirtme hali arkadaşlar. İsmin belirtme hali. Çünkü şöyle bir soru soracağız. Neyi kitaplaştıran? Biz fiile ya da fiilimsiye şu sorulardan birini sorduk. Neyi, kimi, nereyi? Bu soruları fiile veya fiilimsiye sorduk.
I ekini almış sözcük cevap verirse ki neyi kitaplaştıran anılarını cevap verdi. Oradaki I ne olacaktır? Belirtme hali, yani E seçeneğinde söylenen de doğru oldu. Cevabımız D seçeneği oldu.